Merhabalar. Merhaba Yağız Ali. Ne yapıyorsun? Hadi koş koş koş. Kaleci oldu Yağız Ali hadi. Babası at. Hadi babası vur. Bir, iki, üç. Hop. Aferin oğluma tuttu. Aferin sana Yağız Ali. Hadi bir daha. Hadi at babaya, at babaya. Hadi koş koş kaleni koru. Yağız Ali kaleni koru. Koş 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 koş. Aa, gol at. <laughs> Gol. Yağız Ali. Dört mü oldu? Aferin. Ama kaleni korumadın biliyor musun? Hadi kaleni güzel koru. Hadi bakalım babana at. Aferin. Kertenkele vuruşu. Hadi gel. Yağız Ali kaleni koru. Evet evet aferin sana. Hop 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 hop. Geliyor top geliyor. O anneye geldi. <laughs> Bir daha bir daha koru, bir daha koru. Hop. Aferin sana. Artık Yağız Ali'ye gol atamazsın. Geliyor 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 tut. Aa, gitmedi kale. Evet anneciğim hadi at babana. Bir. Bırak gidiyor zaten. Sen kaleni koru. Koş. Koş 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor. <laughs> Aferin sana Yağız Ali. Sen kaleci mi oldun? Geldi. Hoppala. Yağız Ali kollarını göster. Kaleci gücü. Aferin bak tamam. Kedi çocuk mu? Tamam kedi çocuk olsun. Hadi bakalım. At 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 at. Bir, iki, üç top geliyor. Wow. Tuttu. Hadi babası at. Bir, iki, üç. Aa, dışarı gitti. Koş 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 koş. Geliyor top. Ben atayım bir tane. Evet Yağız Ali geliyor. O atamadı baba ya. Direğe geldi direkt. Anne atıyor. O anne gol attı. Yaşasın. Ben kazandım. Hoşça kalın. Yağız Ali'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay. Biz oynamaya devam ediyoruz.